Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles.
Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Arnavutköy'den Yusuf abimizin aracı 42 plaka arkadaşlar. Şuradan plakasını gösterelim. 42 plaka arkadaşlar. Buradan Yusuf abimizin aracı ateşleme bobini değişiyor. Araçta ateşleme bobini değişiyor arkadaşlar. Bujiler değişiyor. Hala arıza devam ediyor. YouTube kanalımızdan bizi takip etmiş abimiz. Şimdi aracı sökeceğiz. Sökmeden önce sibop nasıl bozulur onu göstereceğim. Kamerayla da göstereceğim onu arkadaşlar. Kamerayla nasıl bakılıyor veya da nasıl arızası görünüyor ona bakalım. Bas! Evet arkadaşlar, bakın araba titriyor ama burada belli. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu şekilde bayağı bir titriyor. Bakın arkadaşlar, durmuyor yerinde. Evet, burada belli zaten. Tamam Devran, vur ayakları. Evet arkadaşlar, boş hidrolimizi kullanıyoruz burada. Aracımızı sökeceğiz, bir bakacağız. Bobin bujileri sök Devran. Buradan değerli abimize, babasına selam. Babanın adı neydi abi? Yılmaz. Yılmaz abi, ellerinden öperim saygılarla. Aracının zincirini değiştirdik arkadaşlar şurada. Burada temizliğini yaptık. Abimize bekledi, verdik. Şimdi bu aracı yapacağız arkadaşlar. Bakın buji bobin yeni. Onları da sökeceğiz, bakacağız. Abiye çay verin oğlum. Tamam arkadaşlar, takım conta bu. Tetik conta da bu arkadaşlar. Burada bu şekilde tetik kullanıyoruz arkadaşlar. Tornavida ver oğlum oradan Devran. Evet arkadaşlar, sibop'u görüyorsunuz. Sibop'umuz bu ince tornavida yok mu Abdurrahman? Bakın buradan tornavida giriyor bu araya doğru. Ver. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın sibop'umuz bu şekilde. Bunun montajı bakın tornavida giriyor arkadaşlar. Bu şekilde aracımızı buradan Yusuf abimiz getirdi bize. Arabaya ateşleme bobini, buji, ondan sonra bunlar değiştikten sonra sibop'umuz bu şekilde. YouTube kanalımızdan takip edersiniz arkadaşlar. Bakın tornavida giriyor. Arası kesmiş. Araba tekleme var. Aracımızı söktüğümüzde arkadaşlar burada temizleyeceğimiz conta, silindir kafa contası ve tazyik sibobu değişmiş mi onlara bakacağız. Aracımızı tertemiz söktük. Buradan rektifeye götüreceğiz arkadaşlar. Rektifeye de götürdüğümüzde sibop değişimi nasıl oluyor ona bakacağız arkadaşlar. Tertemiz yapacağız aracımızı ve videomuzu bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada değerli Ömer kardeşimiz, yıldızı da var böyle burada. Evet arkadaşlar, burada Sibop'u gördüğünüz şekilde şöyle gösterelim size arkadaşlar. Buradan yuvalar nasıl yapılıyor görelim, izleyelim. Tamam abi, biraz şey yapsın. Selamun aleyküm diyelim, hayırlı sabahlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde sibop'umuzu. Tamam, onu geldim buraya bir bakar ederiz abi, tamam. Hadi Allah'a emanet ol Salih abi, Allah yolunu açık etsin. Abi. Evet arkadaşlar, burada neyi anlatacağız? Burada sibop'un yatakları nasıl olur? Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Temizliği zaten bu şekilde yapıldıktan sonra yıkaması yapılıyor tekrar. Ondan sonra siboplarımız alışacak. Siboplar alıştıktan sonra tekrar buraya gelecek. Ondan sonra yuvalarımız bu şekilde tertemiz oluyor. Kapakların temizliğini tekrardan yanan siboplarda gördünüz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, Ömer kardeşimiz burada ayarını yapıyor. Bakacağız buradaki sibop'un kaçırma nedeni veya da ayarları. Bunların ayarları kaç oluyor Ömer Ustam?
25-45.
25-45.
Evet Hüseyin Usta.
Arkadaşlar bir de bunu üstünde diyorlar ki sibop ayarı var mı üstünde?
Yok.
Yani varsa da yalandan 1 milyarınızı almasınlar arkadaşlar.
Aynen öyle. Öyle bir şey yok.
Yani öyle bir ayar var mı üstünde?
Kesinlikle yok öyle bir şey.
Öyle bir şey yok. Zaten olsa orayı nasıl onlaması lazım değil mi?
Yani.
Bir bakalım oraya. Evet, bu şekilde oluyor arkadaşlar.
Sibop yuvaları temizlendikten sonra bu şekilde yerine takacağız. Montajını yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir kapağını alalım resmini, kapak resmi yapalım böyle. Yani burada sibop'u onlaması yapılacak. Ömer ustamız bize gönderecek arkadaşlar.
Vay kralım.
Burada değerli bir ustamız var. Evet, herkes sabah modunda. İsmail Usta kolay gelsin.
Sağ ol Hüseyin Usta, buyurun.
Nasılsın, iyi misin? Kapakları dizmişsin buraya.
Allah razı olsun.
Allah hayırlı işler versin.
Sana da.
Sağ ol abim, afiyet olsun. Evet arkadaşlar, sibop'u toplayacağız. Kapak gelecek. Çayımızı içelim. Kapağımızı toplayalım. Arabayı bir çalıştıralım. Devam. Arkadaşlar Rekteviye'den geldi. Üst kapağı toparladık arkadaşlar. Şöyle tut bakalım Abdurrahman. Ha böyle şöyle tut, videoda gösterelim arkadaşlara. Evet arkadaşlar, sibop değişimi bu şekilde oldu. Siboplarımızı değiştirdik. CNC makinede gördünüz. Buradaki ayarlarını sıfır ayarlarına kadar yapıldı arkadaşlar. Sibop değişimimiz burada güzel oldu. Yusuf abimize selam olsun. Jandarma Yusuf abimize contamızı ve yüzey temizliğini yaptık. Bakın güzelce tertemiz. Pistonları ve yağlarını güzelce temizledik. Üst kapak contası da burada. Bu şekilde takıyoruz. Arkadaşlar aracımızın sibobunu taktık. Aracı çalıştıracağız. Motor temizliğini yapacağız. Şimdi ilk marşına basıyoruz. Bas! Evet arkadaşlar, arabamız titriyordu. Hemen bir tane bidon koyarlar. Arabanın bir motorunu yıkayalım güzelce. Bir temizleyelim. Al İbo. Yavaş yavaş al al al. Al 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 al. Abdurrahman takozları alalım. Topla İbo. Direksiyon topla. Evet arkadaşlar, aracımızın kilometresi 63 binde. Çalıştır İbo. Aracımızın motor temizliğini yapacağız. Aracımızın LPG ayarları mutlaka olacak. Müşterimize bilgisini vereceğiz arkadaşlar. Sibop değişimini yaptık. Bir motorunu temizleyelim arkadaşlar. Temiz işçiliğimizi görelim bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızı yaptık. Kapak üstünde durmuyordu. Bunu da koyup göster dedi arkadaşlar. Boş kapağımız üstünde duruyor artık. İlk videonun başında da gösterdik. Aracın motor temizliğini yaptık arkadaşlar. Bu kısmı yıkadık. Bu şekilde burada burayı ellemiyoruz. Çünkü burada gaz beyni var. Motor beyni var. O yüzden pek fazla arkalara girmiyoruz. Aracımızın temizliğini yaptık arkadaşlar.
Bu şekilde aracımızın LPG'sinin gaz ayarı mutlaka yapılacak. Müşterimize bilgisini vereceğiz. Ve aracımız hazır arkadaşlar. İşin yoğunluğuna göre bu kadar yaptığımız işlemlerin hepsi resmi olarak yayınlıyoruz arkadaşlar. Burada Opel Astra C 115 beygir Sibop değişimimiz bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Elimden geldiği kadar bilgilendirme videosu atacağım. Hepinizden Allah razı olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.